on dörtte sekiz saha içi isabeti Nevriye Yılmaz'dan.
Ya Avustralya gibi bir takıma karşı bu tip maçları oynamak çok kolay değildir.
Leilani Mitchell üç sayılık atışını kullandı, isabeti buldu.
O da üçlükleri iyi atan oyunculardan biri. dörtte üç oldu üç sayı çizgisinin gerisinden.
yetmiş üç yetmiş Birsel Vardarlı Demirmen. Işıl Alben. Perde geldi Nevriye Yılmaz'dan. Işıl şimdi Latoya Sanders'ı buldu. Sanders atışı isabetli değil, Nevriye orada. Hücum reboundu, basket, bir de faul.
Basket faul mü? Yok, basketi vermeden atıştan önce.
Yalnız buradaki hakem verdi koç.
Pozisyonu da basketi verecekler bakalım.
Basketi vermediler.
Basket yok.
İkisi konuştular.
İki atış. Yalnız beşledi.
Evet. Liz Cambage beş faulle oyun dışı. Sadece iki sayıda kaldı bugün Cambage ama oyuna katkısı bir hayli fazlaydı. üç asisti var Liz Cambage'ın.
İyi tuttuk ama yani onu sıkıştırmalarla potadan uzak.
Nevriye Yılmaz ilk serbest atışında isabeti buldu. Latoya Sanders basket faulü böyle almış olduk. <laughs> yetmiş üç yetmiş üç.
Sanders da herhalde maçın sonunu bekliyordu.
Yalnız çok hızlı geldiler.
Hiç önemli değil. Şu anda ritimlerini kaybettiler.
Rachel Jerry kaçırdı.
Yani bizim şu anda hücumdaki tercihlerimiz maçın gidişatını belli edecek. Kontrol bizde.
Işıl Alben. Latoya Sanders. Tekrar Işıl Alben. Keyifli bir maç izletiyor bize Pota'nın perileri. Işıl Alben, Leilani Mitchell karşısında. Işıl faulü aldı.
Faul olması lazım. Doğru karar. Nevriye'ye attırıyorlar. Bana da Mitchell yaptı gibi geldi. Ama Nevriye geldi. Çünkü Işıl topla oynarken Mitchell beline doğru bir eliyle müdahale yapmıştı yön değiştirdiğinde.
Yine anlaşmazlık var. Hakem üçlüsü bugün birkaç pozisyonda anlaşmazlığa düşmüştü.
Sanders'ı faulçüsü.
Şimdi Işıl değil, Nevriye değil, Latoya Sanders'ı gönderdiler faul çizgisine. Evet, son karar Latoya Sanders. İlk atışı isabetli değil.
Sanders.
Öne geçtik.
yetmiş dört yetmiş üç. Uzatma bölümündeyiz.
Birebir yenilmemek gerekiyor. Çok hareketli oynuyorlar. Burada adam değişecekse, birebir oyuncu değişeceksek de mutlaka konuşmak lazım.
Leilani Mitchell. Şimdi Birsel Vardarlı karşısında. Mitchell köşeyi döndü. üç sayılık atış.
Rebound.
Tess Madgen'dan isabet yok. Cansu Köksal rebound'u aldı. Birsel Vardarlı Demirmen. Cansu. Top kaybı.
Top kaybı.
Leilani Mitchell. Nevriye tep üstünde kaldı. Cansu Köksal hemen gelmişti yardıma ama Mitchell üçlüyü buldu.
Yine işte Nevriye ile orada adam e, oyuncu değişikliği bize bu eşleşme problemi getirdi. İkinci üçlüğünü buldu Mitchell uzatmada. altı sayıda ondan.
Tuğba Palazoğlu oyuna girecek. Işıl Alben. Birsel Vardarlı Demirmen. üç sayılık atışı başarılı değil.
Kısa.
Birsel topu da takip etti. Ama saha yetmedi orada reboundu almasına. Cansu Köksal kenara geliyor. Tuğba Palazoğlu oyunda. Ve Esmeral Tunçluer'in de e, rahatsızlığı nedeniyle bu maçta olmadığını tekrar tekrar hatırlatalım. Takımımız adına çok önemli bir rotasyon oyuncusu Esmeral Tunçluer.
Şu anda sahadaki dört oyuncumuz e, Tuğba hariç otuz dakika sınırında süre almış durumdalar.
Marianne Tolo dışarı. Leilani Mitchell'dan tekrar Laura Hodges'a. Rachel Jerry orta mesafeli atışı isabetli. Jerry yirmi üç sayı ve dört faullü oynadığını da hatırlatalım.
İşte hücumdaki ritmimizin düşmesi veya skor bulamamamız hemen savunmamızı etkisini azaltıyor.
Tuğba Palazoğlu. Nevriye Yılmaz'dan Işıl Alben'e. Işıl tekrar Nevriye'yi buldu. Nevriye fake. Geriye çekildi. Nevriye Yılmaz üç sayılık atış esnasında faulü aldı Nevriye Yılmaz.
Faulü yaptırdı.
Marianne Tolo faulü yaptı. üç serbest atış kullanacak Nevriye Yılmaz. İlk atışı kaçtı Nevriye Yılmaz'ın.
ikide bir.
Ben bir baskı ve çalınacak top tekrar bizim havamızı, havamızı bulmasını sağlayacaktır.
üçte iki yaptı Nevriye Yılmaz.
Bir top çalmaya ihtiyacımız var şu anda.
Leilani Mitchell. Nevriye Yılmaz'ın müdahalesi. yetmiş sekiz yetmiş altı.
Ya o topu çalıp bir basket attığımız zaman yine burası özgür, e, e, normal.
Biraz yorulduk ama koç.
Çok uzun süre aynı oyuncularla oynadık ama yine de biz bir top çalalım.
Leilani Mitchell. Işıl Alben karşısında. Mitchell. Latoya Sanders karşıladı şimdi onu. Dışarı Tess Madgen. Leilani Mitchell pot altına. Marianne Tolo. Latoya Sanders sets.
Topla yürüme. İyisin.
Latoya Sanders'dan iyi savunma geldi.
Avustralya koçu da potaya gitmelerini istiyor. Üç takım faulümüz var. Yani o dördüncü faulü kullanmadık. Hadi şuradan bir sayı çıkartalım.
Birsel Vardarlı Demirmen. Şimdi Tuğba Palazoğlu. Nevriye Yılmaz tekrar Birsel Vardarlı Demirmen'e. Perde geldi Latoya Sanders'tan. Birsel Tess Madgen karşısında. Perde istedi. Birsel orta mesafeli atışı.
Bravo Birsel.
Birsel Vardarlı Demirmen. yetmiş sekiz yetmiş sekiz. bir yirmi beş. Leilani Mitchell çok hızlı. Işıl'ı da geçti. Mitchell pasını verdi. Orta mesafeli atış Laura Hodges. seksen yetmiş sekiz çok çabuk bir basket geldi.
Onlar da onlar düzen sağlayamadıklarının farkında, koçları sürekli potaya giderek bir an önce savunma dengesini bozup atış yapmalarını istiyor. Son pozisyonda olduğu gibi.
Işıl Alben. Tepede Nevriye Yılmaz. Fake. Nevriye orta mesafeli atışı.
Hoppa!
İki sayıda Nevriye'ye yazın. yirmi dokuz oldu Nevriye. seksen seksen.
Şu anda organizasyondan çok oyuncuların kalitesi, fiziksel durumu ön planda.
Marianne Tolo. Leilani Mitchell Işıl Alben karşısında. Perde geldi. Latoya Sanders karşıladı onu. Leilani Mitchell atışı kaçırdı. Latoya Sanders üç hamlede aldı reboundu Latoya Sanders.
Aldı.
Şimdi Birsel Vardarlı Demirmen. Son otuz saniyeye doğru giriyoruz. seksen seksen eşitlik var. Top Işıl Alben'in ellerinde.
Bir uzatma daha olur mu?
Nevriye Yılmaz. Birsel Vardarlı Demirmen çıktı, topu aldı. Tuğba Palazoğlu. altı saniye, beş saniye, dört, üç. Nevriye Yılmaz çembere gitti.
Faul. Basket!
Basket, bir de faul Nevriye Yılmaz.
Çok büyük oyuncu, çok.
Nevriye Yılmaz bugün kazanmayı çok istiyor.
Nevriye'den çok özel bir gece. Hem kendisi için hem de bize yaşattığı şu keyif için.
Türk kadın basketbolu tarihinin gelmiş geçmiş en kariyerli oyuncusu.
Bir faul hakkımız daha var bu arada. Onu da tekrar hatırlatalım. Bu arada Avustralya takım koçu sayı olursa mola istediğini söyledi.
Nevriye Yılmaz otuz iki sayı oldu.
Kenardan topu oyuna sokuyorlar. Belinda Snell. Ayağı çizgide Belinda Snell'in iki sayılık atış isabet yok.
Sanders yine aldı rebound.
Rebound'u Latoya Sanders aldı. Pota'nın perileri Zafer Kupası'nda artık kupayı kaldırmaya çok yakın. Faul düdüğü, Laura Hodges faul yaptı. seksen üç seksen, dört nokta dört saniye var. Birsel Vardarlı Demirmen faul çizgisine gidecek.
Yani burada e, şimdi bir atış girsin. <laughs> Bekleyelim.
Şu isabetli gelsin de. Birsel Vardarlı ilki isabetli değil. dört nokta dört saniye var. Hala bir faul hakkımız var. Birsel Vardarlı ikide bir yaptı.
Artık bitti.
seksen dört seksen.
Bu maç
Leilani Mitchell üç saniye, iki saniye, bir saniye. Mitchell, Işıl Alben'den iyi savunma ve maç sona eriyor. seksen dört seksen Avustralya'yı uzatma sonunda yenmeyi başarıyoruz. otuz iki sayı Nevriye Yılmaz, on dört sayı Birsel Vardarlı. Milli takımımız Zafer Kupası'nı kazanmayı başarıyor. Ama bugünkü maç galibiyetin çok ötesinde bazı mesajlar veriyor koç.
ötesinde galibiyet.